Allah belamı resmen vermek üzere Mami. Sen hayatın boyunca karıyla kızla takıl. Karını aldat, metresini aldat. Hatta santimetresini aldat. Ama şimdi on yedi yaşında bir kız çocuğu çıksın karşına ya. Ya adı ne?
Leyla.
Leyla. Leyla neden on yedi yıl önce değil, on yıl önce değil, altı yıl önce değil de bugün söylüyorsun bunu? Bu işin içinde bir çakallık var Mami.
Yok canım, ne çakallığı?
Tabii sizin görüşleriniz de önemli, sizin istekleriniz de önemli bizim için. Arzu ederim.
Hoş geldin Müjgan.
İlgi alaka ne durumda Pıtırcık? Kümesbank büyüyor mu?
Şimdiden elli bin kişi yatırım yaptı patron. Tam ee, beş yüz milyon T L civarında bir birikimimiz oldu. Bunun iki yüz milyon T L'lik kısmını da bir ilk etapta <laughs> kar payı olarak dağıttık. Herkesi yemliyoruz yani. Gıt gıt gıdak, yumurtam sıcak hesabı. <laughs>
Müjgan, tasfiye için şirketi devredecek birini bul ve tetikte ol.
Merak etmeyin patron. Planım hazır. Leyla özel okula gidiyor. Masraflarını karşılamak için kredi çekiyorum. Ve işten kovuldum. Bu sene hiçbir şey ödeyemedim. Dipteyim, sondayım, depresyondayım Gökhan. İki ay cezaevine gireceğim. Ve Leyla'yı senden başka bırakacak hiç kimsem yok.
Ben kimse değilim ki. Ben, ben adam değilim ki. Ben insan değilim ki. Ben sıfırım sıfır. Bak seninle bir münasebetimiz oldu. Ama ben seni hiç unutmadım Mami. Hiç unutmadım. Hatta aradım, sordum, böyle soruşturdum ama ulaşamadım sana. Zart diye girdin hayatıma. Surt diye çıktın. Tamam tamam neyse ya. Çağır önümüzdeki hafta gelsin tanışalım.
Yalnız benim vaktim yok Gökhan. Cezaevine gireceğim. Saat beşte kapanıyor.
Ne?
Siz beni cezaevine bırakın tanışırsınız iyice.
Babacığım.
Merhaba, Leyla ben.
Kızım.
Sen benim babam değilsin.
Ne biliyorsun? Belki olurum. Memnun oldum kardeş. Ben de Gökhan.
İstersen D N A testi yaptırabilirsin Gökhan.
Biraz sever misin?
Hastasıyım.
Kesin benim kızım. Kesin.
Söyledim.
Aldıramaz mıyız?
Hadi ablacığım hadi. Cezaevi kapanacak. Saat beş oldu, seni bekliyoruz burada. Hadi.
Ya tamam ya tamam ya. Kaçıyor mu kadın? Hars yani.
Ay kesin benim babam.
Güzel kızım. İki ay sonra yanındayım. Bak babanın da senin gibi bir ruh hastası olduğunu sakın unutma, olur mu? İyi geçinmeye çalış.
Anne bana kardeş dedi ya.
Der.
Hayatımda ilk defa gördüğüm kıza merhaba kızım mı demişim ki? Öz kızımla ilk karşılaştığım zaman merhaba kızım diyeyim.
Ha?
Ha ya, ha.
Gökhan. Lütfen sen cümle kurma. Ha bir de Gökhan.
Ha, yok yok paraya gerek yok. Ben köpek falan gezdiriyorum yani ben bakarım merak etme.
Hayır ya. Ben içerideyken Leyla'nın geçici velayetinin sende olduğunu gösteren belge. İmzalaman lazım.
Velayet bana mı geçiyor? Yani ben
İki aylığına Gökhan. İki aylığına.
insanın böyle kızı olsun, yüz milyon dolar borcu olsun be.
Hadi imzala canım.
Şş, İstiyorsan uzatabiliriz ha.
Yok Gökhan, iki ay yeter.
Evet. Şurası mı?
Evet.
Tamam. Gö, gök, gök, gök. Ha, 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 Gökhan. Tamam.
Bira komasına girmeyin sakın.
Kim? Ben mi? Ne alakası var canım?
Hadi bay bay.
Bay bay dedi yani o kadar rahat bir kadın. Sen şey yapma, dert etme. Bay bay diyor ya hapse girerken dedim, üzme kendini. Biz gideriz şimdi sahildeki bile patlatırız mis. Ha, üzme, üzme kendini sen gel.
Hadi, hadi.
Rahat ol. Bu tip depresyonlarda bira tavsiye ediyorlar. Malt.
İbrahim'cim. Görüşürüz hayatım.
Her zaman bekleriz ablacığım. Dükkan senin. Şeytan kim köpek be. Allah bu karının eline kimseyi düşürmesin.
Müjgancığım imzaladı mı?
İmzalamaz mı? Ben galiba bu adama aşığım. on sekiz yıl önce damızlık olarak kullandım. Bugün de can kurtaranım.
Güzel. Hisse devri tamam. Müjgan, senin tarzın aynı ben. Yerleştir ama hissettirme. Yalnız ayağını yere sağlam bas Müjgan. Biz yanarsak kızın daha çok yanar.
Borcu üstlendiğine dair imzayı da aldık mı? Ver elini Paraguay. <laughs> Alem gidiyor Ay'a, biz gidiyoruz Paraguay'a hesabı. <laughs> Paraguay, para, para, Paraguay. <laughs>
Gidebilir miyiz artık?
Paraguay'a mı? <laughs>
yirmi, otuz, kırk, elli.
Şurası.
elli de böyle. Ha. Al. elli senin, elli de benim.
Yakıntı. Sokonun cebine elli lira ne ya? Partiye gideceğim diyorum.
Bu parayı kazanmak için kaç tane köpek gezdiriyorum ben biliyor musun?
Hadi tamam sus ver. Hadi ayrılalım burada. Elimden tutup partiye kadar götürme bir de. Ezik değilim ben. Hadi görüşürüz. O ne?
Bir öpücük yok mu be?
Uy! Yerin dibine soksunlar beni. Eziklik bedenimi ele geçirdi resmen. Leyla? Kim bu? Hiç. Ay metrobüse nasıl giderim diye soruyor ya. Gel biz gidelim.
Dayı. Metrobüs şöyle ileride bir yerde dayıcım. Yani ben hiç binmedim tabii, bilmiyorum yani.
Sana mı sorduk lan?
Ezik.
Sokuk. Çıktı oyla. Sokuk. Ulan rahatız dedik ama bu kadar da değil ya. Kim bilir kaç tane lavuk vardır içeride. Ulan akçakallar burada olacaktı ki mevzuyu en pis yerinden çözecektik. Ulan ak Gökhan lan, ak Gökhan ya. Senin ben şansına sıçayım. Ne bakıyorsun lan? Sokuk.
Adem abi, Adem abi benim acilen çakallara ulaşmam lazım. Bu işi çözse çözse sen Hüseyin abi çözer.
Sakin ol lan Mickey Mouse. Nedir?
Sıkıntı sıkıntı.
Büyük mü?
Kol gibi.
Ih, Hüseyin abi delikanlı çocuktur. Hallederiz. Tempomu kaybettim Gökhan. Gökhan dur, beni bırak Gökhan. Böyle olmaz oğlum. Rezil olduk. Top muyum ben?
Hüseyin abi. Aa, yandım anam. Yandım. Aa! Hüseyin yavaş yerimi söktün.
Ha, dur oğlum öyle sökmeler olmaz zaten. Bir dur bakalım şöyle zorlayalım ha. Eğil bakayım şöyle şu tarafa mı dönsen acaba? Dön şuraya. Dön dön. Hissettin mi?
Dur dur. Kayıp yok Gökhan dur gel gel. Bana bak. Abiler olmuş kurabiye. Memleketin çivisi çıktı çivisi.
Hayır hayır. Aa, yandım anam. Yandım Hüseyin abi ağzıma sıçtın.
Hayırdır çocuklar? Kardeşim bir kanatlarını aldık da ne oldu?
Sen de farkındaysan Necmi'cim, ilişkimiz resmi olarak bitti. Şimdi önümüzde iki tane yol var. Ya ayrılacağız, ya evleneceğiz.
Hani sen diğer kadınlar gibi evlilikçi değildin, ha? Saçma sapan konuşma. Evlilik olmadan da ilişki yürür kategorisine hemen geri dön. Şu saatten sonra bokumuzda boncuk aramayalım. Güzel kardeşim.
Güzel kardeşim senin anandır Necmi.
Anayı bacıyı karıştırma tavşan.
Belden aşağı vurmayın Necmi'ciğim.
Sen nereden çıktın Hüseyin abi?
Hüseyin abi. Ah, seni Allah gönderdi.
Allah kitabı bu işe karıştırmayın Necmi'ciğim.
Al beni al. Ah, debelenme şurada debelenme.
Tabii hassas bölge. Necmi'ciğim evlilikte bu tür şeyler olur. Birbirinizin kalbini kırmayın. Bak Mualla ile rahmetliyle.
Ya Hüseyin abi biz evli değiliz. Sıkıntı o zaten. Götünle mi dinliyorsun bizi? Öf. Bırak şimdi Lagaluga'yı. Sen niye böyle aniden çıkıp geldin? Bir mevzun var yoksa çocuklarla ilgili bir sıkıntın var?
Ha, Gökhan haber etti. Bugün mutlaka buluşmamız lazım. Her zamanki sotede diyor. Durum çok sıkışıkmış. Gökhan Necmi'ye enzonzi de o anlar dedi.
Demek enzonzi ha? Durum o kadar vahim yani.
Mualla demişken aklıma geldi. <laughs> Bir, bir zamanlar böyle o zaman rahmetli yaşarken piknik tüpü benim hassas bölgeye bir düşürdü. İki hafta ayrı yattık.
Keşke sanayi tüpü düşseymiş. Yürü Hüseyin abi. Ah.
Oh. Aa, sen çok seviyorum bir tane ciciklerine bayılıyorum. Seni seviyorum. Oh. Kız bana bak. Bu sefer olacak bu çocuk ha. Tam yerindeyiz. Ha? İşte mutfağındayız.
Ay, millet sevişmek için değişiklik olsun diye Paris'e gider. Biz salondan mutfağa da geçiyoruz hani.
Düşme negatife.
Geliyorum.
Servet, şu anda yumurtlama dönemimde değilim. Seninle sevişip de enerjimi boşa harcayamam. Gidip kapıya bakar mısın lütfen?
Hay senin yumurtlamana. Of, tam yükselmişim. El freni çekiyorsun. Of. Ah. Patlama, geliyorum.
Servet git kapıya bak.
Dur geliyorum.
Servet!
Dur.
Servet!
İyi be. Oraya geliyorum. Oo.
Ne yapıyorsun Sikertel?
Ha?
Martin Sikertel ne yapıyorsun diyorum.
Hiç abi.
Şöyle biraz geri dur da trafik kazası çıkmasın Servet.
Abi pardon ya. Biz içeride ye şey, ben bir hallendim de. Genel olarak üstüne alınma yani genel.
Ne ya? Gökhan'dan mesaj getirdim sana. Her zamanki sotede buluşalım diyor. Mesele sıkıntılıymış. Sen Servet'e haddini bil bu ade, o anlar dedi.
Haddini Bilbao mu? Durum o kadar vahim yani. Of.
Sen bana kayacaksın herhalde. Ben kaçıyorum.
Fatma!
Hüseyin eninde sonunda geleceğin yer burası işte. Onun için her günü değerlendirmek lazım. Ulan Hikmet böyle iş yeri mi olur? Bu nedir ya? Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hikmet nerede Hikmet Usta? Şişt kardeş. Hikmet Usta'nın yeri neresi? Sen duymuyorsun ha. Kardeş, Hikmet Usta'nın yeri neresi?
Orada abi.
O- orada ne? Orası neresi?
Morgda abi.
Morgda mı? Ne diyorsun oğlum sen ya? Ne morgu lan? Hikmet'e ne yaptınız lan?
Orada abi, ben ne yapayım?
Hikmet! Hikmet! Hikmet ne oldu sana Hikmet? Hikmet ne oldu sana Hikmet ya? Ay ya. Hikmet! Hikmet ne oldu sana Hikmet? Kardeşim sen ne zaman öldün Hikmet, sana ne oldu?
Hüseyin abi. Hüseyin abi. Burada da mı huzur yok arkadaş ya? Oğlum yarım saat sonra çıkarım ben dedim. İki buçuk saattir içerideymişim. Dondum her tarafım ya. Hay bu beni öldü zannetti. Hüseyin abi. Abi kalk yok bir şey. Hüseyin abi. Hüseyin abi. Hüseyin abi sakin ol, ölmedim ben. Sakin ol, bir şey yok abicim. kırk derece hava sıcaklığında biraz yatayım serinleyeyim dedim. Vallahi apış aram pişik oldu. Pudra mudra da kâr etmiyor yani. Ne güzel yatıyordun, sen niye geldin, hayırdır?
Tövbe estağfurullah ya. Ben Gökhan mesaj gönderdi. Dedi ki Hikmet'e söyle üç tas has hoşaf dedi. O anlar dedi.
Üç taş haş hoşaf mı? Üç taş haş hoş... Üç taş haş hoşaf ne ya?
Ya nesini anlamadın? Üç tas has hoşaf.
Sen ne anladın ki benim neyi anlamamı bekliyorsun acaba üç taş haş hoşaf diye?
Üç tas haş hofif. Üç tas haş hoşif. Üç tas haş, üç taş has...
Üçte sorun yok, üçü anladım da haş hoşaf mı hoşaf mı?
Hoşaf haşif diye ne bileyim Allah git Gökhan'a sor bana.
Mesaj bunun neresinde Allah'ını seversen Hüseyin abi yürü nereye gideceksek gidelim ya.
Ya zaten ödüm bokuma karıştı Allah canınızı almasın.
Eşek hoşaftan ne anlar zaten haş hoş hoş hoş. Uzun oyna!
Bağırma lan. Beş numara aynı ben. Aynı ben yılan.
Kalk!
Oğlum çık.
Kalksana!
Çıkarsana lan topu ayağından. Yürü beş, yürü beş. Hadi be oğlum, hadi be.
Uzun oyna! Bir cacık olmaz bunlardan.
Ne haber?
Turufanla biber kayınço.
Servet.
Oh, stopaj.
Ee Gökhan Efendi ne anlatacaksan anlat bakalım. Anladık bir kız çocuğun varmış. Yıllardır aklımıza gelen başına geldi. Kadınlara yaptıklarından dolayı Allah seni cezalandırıyor oğlum. Vallahi ne kadar fuhuşbaz bir zındık olduğunu hepimiz biliyoruz. Da konu bence bu değil. Konu ne?
Şimdi hoca efendi, ben kızı partiye götürdüm ya. İçime bir kurt düştü. Kim bilir içeride nasıl çakallar vardır diye.
Vardır.
Ee, sonra bir hızlanır amına koyayım ee.
E işte çakalın önde gideni varmış. Sosyete çakalı.
Aşkele bom çekella. Aşkele bom çekella.
Ne haber?
Yapacak bir şey yok Gökhan. Teknik olarak kızını kaybetmişsin, geçmiş olsun.
Ben senelerdir kucağa oturmadım da oturtmadım da. Niye? Çünkü caiz değil.
Allah kayınço onu bunu bilmem. Kucak işi sıkıntı. Uyandırayım. Ben de orada kıllanmadım değil.
Beyler, ya bize ne gençlerden, yeni neslin ilişki biçiminden bize ne? Bunlar Z kuşağı, bana bak yarın bir gün hepimiz baba olacağız. Gençlerle tartışmayalım, kuşak çatışmasına mahal vermeyelim, dikkat.
Köfteciğim biz ne kuşağı oluyoruz lan?
İpimle kuşağım, John Benjamin toşağım.
P kuşağısın sen, P, P.
T kuşağı ne lan?
Sokacağım kuşağınıza. Servet, Necmi, Hikmet.
Geldi son sokucum.
Ben onu bunu bilmem. Yüz metre yasağı artık kalktı. Kızımı o yavşaktan kurtaracağız. Siz de bana yardım edeceksiniz. Yeni hikayemiz budur. Bir çivi bir nalı kurtarır. Bir nal bir atı kurtarır. Bir at bir yiğidi kurtarır. Bir yiğit o masum genç kızımı kurtarır.
Vallahi günah boynuna Gökhan.
Boynuma dolayım Necmi.
Zaman.
D R O U L.
Nasıl gidiyor bebişim? İyi misiniz? Babanla aranız nasıl?
Üf, müthiş, müthiş anne nasıl anlaşıyoruz? Hatta tam bir baba kız olduk. Bizi birbirimizden ayırdığın için senden nefret ediyoruz ha.
Tıpkı annene benziyorsun diyeceğim ama sevişme dahil bir buçuk saat tanıdım kadını. Karar veremiyorum.
Anneciğim öpüyorum seni.
Baban da öpüyor muymuş beni?
Sen de annemi öpüyor muymuşsun babacığım?
Öpmüyorum. Öptük sonucu bu oldu. Öpmüyorum.
Çok öpüyormuş anneciğim. Sevgi dolu bir kelebek gibi şu an. Hadi kapat anne. Hadi bay. Anne kapat. Bay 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 bay.
Ay.
Leyla yangın yerinin uzağında, babasının yanında güvende. Yani amacımıza ulaştık. Gökhan'ın atacağı bir tek imzaya kaldı her şey. Gökhan onu da attı mı hapse girer, biz de Leyla'yı alıp yurt dışına gideriz. Konsantrasyonunu bozma.
Kendimi bozarım. Konsantrasyonumu bozmam Müjgan.
Dün senin sevgilin olacak o Sisokko'nun kucağına zıplarken gördüm.
Zıplama senin gibi kuralların tabiri kayınço. Bence sevgi gösterisi.
Seninki sevgi gösterisi değil, sirk gösterisi gibiydi maşallah. <laughs> Kurda emanet edilen kuzunun acıklı hikayesi. Bak annen gibi beni de o kara deliğe sokma. Derhal ayrılacaksın o Sisokko'dan.
Onun adı Aşkili Bomçikella.
Bizim mahallede ona çift taraflı bant derler. Fitilli kadife derler. Açık bompu karı kılımı. Ona be!